Ben şu turu geçeyim. Turu geçtikten sonra polisleri çok fazla yükleniyor bize. Yani hep böyle birkaç gündür polisler peşimize takılıyor falan. Beni zaten durdurdu. 2 gün üst üste polis durdurdu. Dikkat diyor. Dikkat değil, pür dikkat kardeş. Oo, iyice gitti. Burada iyice düştü görüş mesafesi. Şeyden, navigasyona güvenerekten gidiyorum. Yani çok virajlı olduğu zaman yavaşlıyorum. Herkese selam arkadaşlar. Şu an Avusturya Çek sınırındayız. Beni sevme kalırsan onsuz, gönlünün yaralarına beni ilacın etme bu derde. Bulan sen de gör, istemem düşe kalka gelme bana ederin olsun.
Beni sevme kalırsan
Herkese selam. Şu anda Çek sınırındayız. Çek yollarında bir video başlatmak istedim. Çek yollarında görün istedim. Şimdi Çek yolları, Çek Cumhuriyeti'ne doğru gidiyoruz. Burası Transworld Casinos. İsim değiştirmiş buralar. American Change Casinos'tu daha önceden. Sağlı sollu burada işte yerler var. Çek Cumhuriyeti'nin yolları hep Avusturya, İtalya, Almanya gördünüz. Biraz da gündüz de burada bu yolda gidiyorken dedim bir videoyu başlatayım. Gündüz de bir izleyin. Şu aparatı şuraya bakayım. Koymayı deneyeceğim. Yukarıda görebilirsiniz görüntüyü. Şimdi böyle biraz daha yukarıda olmuş oldu. Evet, burası Çek Cumhuriyeti. Gece gittiğimiz zaman bu yollarda pek fazla kimse olmuyor. Zaten akşam 8'den sonra falan sokağa çıkma yasağı olduğu için. Abi şunlar ne, şu hayvanlar mandalar mı? Vay vay vay, mandalara bak. Boğalar, mandalar takılıyorlar.
Yollardayız, gidiyoruz arkadaşlar. Bazen diyorlar işte ya açarken bir şarkı patlat falan. Ben dedim bugün de şarkı dinliyordum, böyle şeye falan bağladım. Yolda şey oluyor, sıkıcı geçmiyor. Yani şarkı markı müzik dinleyince güzel geçiyor böyle. Yolun nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Çek Cumhuriyeti'nde şu anda güzel yollarda gidiyoruz. Bundan bir saat sonra falan hani bir şehir merkezinde Budapeşte miydi? Budapeşte miydi? İsimlerini de bilmiyorum. Karışık. Ondan sonra bir şehir içinden geçeceğiz. Ondan sonra gideceğimiz yollar işte Çek Cumhuriyeti'nde Jihlova'ya gidiyoruz bu arada. Jihlova diye bir yer. Oraya doğru giderken çok böyle ara yollar, sapa yollardan falan da geçeceğimiz zamanlar olacak. Onları da başka videoda belki çekeceğim. Çok virajlı yollar. Ona ikinci bir video lazım. Siz seversiniz öyle yolları. Ama dedim hem Çek Cumhuriyeti girişini görün. Hani Avusturya'dan Çek Cumhuriyeti'ne girerken gördüğünüz gibi hiçbir kontrol olmuyor. Aslında bundan 2-3 gün önce polisler falan duruyordu. Şu anda durmuyor. Yani hem Çek Cumhuriyeti'nde bazen ara ara böyle kontrol yapıyorlar. Bazen de yapmıyorlar. Normal transit geçiyorsun. Bir kere beni yani Çek Cumhuriyeti'ndeyken Avusturya'ya giderken, Avusturya dönüşünde yani hemen sınırda Çek'ten çıkarken Avusturya'ya girdim, hemen orada polis çevirdi beni. O zamanlar Peugeot 308 vardı. Onunla durdurdular. Arabanın evraklarına falan filan baktı. Ondan sonra farlara baktı. Genelde farlarda işte şey oynama çok yapıyorlar burada. Arabanın orijinalinde xenon farlar yok. Hani bazen takıyorsun xenonları, bazen ceza yiyorsun 700-800 euroya kadar. Bir de götürttürüp söktürttürüyor sana. Ceza yedikten sonra bir de gidip belediyeye, valiliğe falan, onların güzel sistemleri var. Landesregierung diye geçiyor. Orada gidip kontrol ettiriyorsun. Bak ben söktüm falan. Ama cezayı da ödüyorsun bu arada. Avusturya'dan insanlar Çek Cumhuriyeti'ne genelde işte alışveriş yapmaya, ucuz oluyor falan. Evlerine alışveriş yapmaya geliyorlar. Benim bildiğim yani. Pek fazla ucuz diyemem ama yine de uygun yani. Ben bu yolları daha önce tırla da geçtim. Prag'a falan gitmiştim Çek'te. Çok güzel bir yer Prag'da. Çek'tekiler biraz şeyler, iyiler yani. Özgür ruhlu adamlar. Şeyler yani. Fazla rahatlık tabii ki iyi olmaz ama bunlar biraz böyle hani şeyler. O moddalar.
Ülkenin ekonomik durumu biraz kötü diyebilirim. İyi değil. Genelde mesela benim eski firmamda da Çekler çalışıyordu. Adam niye kendi ülkesinde çalışmıyor? Gelip Avusturya firmasında çalışıyor. Sorgulanır yani. Geçen internetten baktım, 500-600 euro civarında bir asgari ücretleri varmış. Yani bu galiba minimum asgari ücretleri o ama pek iyi sayılmaz. Şimdi biz de Burak'la gidiyoruz. Arkamda Burak var. Şu ayna gözüküyor mu bilmiyorum. Burak'la gidiyoruz. Yaklaşık 200 kilometre bir yolumuz var. Şu anda 170 falan kalmıştır çıktığımızdan beri. Ben şu turu geçeyim. Turu geçtikten sonra biraz daha görüntü daha da iyi olur. Şimdi birazdan sollarım bunu. Bu biraz ağır gidiyor ya. Bir de Çek şoför. Şimdi hızlanmaya başladı. Ya dün gece de bir sollayacağız arkadaş. Çek şoförler de bir acayip oluyor ya. Tam sollayacağız. Adam hızını arttırıyor ya. Bu ben yoldayken mesela İtalya'ya giderken falan bu Çeklerle Polonyalılar kardeşim çok sıkıntılılar ya. Özellikle bu Polonyalı tır şoförleri. Yani yolda benim karşıma çıkmasınlar ya. Gerçekten böyle bu kadar olmaz ya. Ağır ağır gidiyorlar sanki bir şey olacak, ceza yiyecekler diye çok korkuyorlar. 1-2 saat sonra öyle bir viraj yollar var ki yani kesinlikle tır olsaydı o yollarda falan efsane olurdu. Ya inanamazsınız ya, bu kadar virajlı olamaz yani. Bu arabayla bile o virajlarda zorlanıyorsun dönerken falan. Yani tırla falan düşünemiyorum yani. Bunlar otobüslere. Hep böyle eski derme çatma yerleri var. Prag falan biraz daha kalite olarak yüksek tabii de buralar giriş kısımları. Burada gezilecek yerler de çok bu arada. Neydi? Bir yer daha vardı ya. Hemen buralarda zaten. Çok güzel gezilecek yerler var. Krumlov he. Česká Krumlov diye geçiyor galiba. Çok güzel böyle gezilmeye yerleri falan var. Şöyle bir sollayayım ya. Burada yol 30'a düşüyor. He.
Arkada da Burak var. Şimdi onu sollaması lazım. Belki beni birazdan arar. Ben bazen geçiyorum, yolun durumuna bakıyorum. Ondan sonra... Bu arada ilk defa gündüz gidiyorum Çek'ten. Hep gece gidiyordum. Şu anda ilk defa gündüz gidiyorum. Cuma günleri, bugün cuma bu arada. Cuma günleri gündüz gidiyoruz. Dün aşırı sis vardı yolda. Bu arada şu şeyi bir açayım ya bizde. Gerçi bu yollar hep düz gidiyoruz bu yollar. Değişen bir şey yok. Yanıma kahvemi falan aldım. Alışıyoruz bu Çek yollarına. Polisleri çok fazla yükleniyor bize. Yani hep böyle birkaç gündür polisler peşimize takılıyor falan. Beni zaten durdurdu. 2 gün üst üste polis durdurdu. Evrakları sordu falan filan. Belki böyle bir gün kamera açıkken bile denk gelir gerçekten. Yani çok fazla şeyler, polisleri biraz yer arıyor yani ceza kesmeye. Ülkenin ekonomik durumu malum. O yüzden mi, başka sebepler mi var? Yabancı plakayı görüyorlar. Yani Avusturya Çek sınırı zaten de. Yani çok gelen giden oluyor zaten. Çek Cumhuriyeti'ne, Avusturya'dan çok geliyorlar. Evet arkadaşlar. Şu anda Çek'teyiz yine. Görüş mesafesi bayağı düştü. Şöyle söyleyeyim, 50, 60, 70 metrelere kadar görüş mesafesi düştü. Uzunları yakınca biraz daha uzuyor. 100 metre falan. Ama pek net değil. Şu an bir tık daha iyi ama az önce bayağı şey vardı ya hiç. Görüş mesafesi bayağı düşmüştü. Dolní Dvoreste diye bir yerdeyiz. Krumlov'u geçtik Çek Cumhuriyeti'nde.
Çek Cumhuriyeti'nde alengirli yollardayız. Değişik yollardayız. Gördüğünüz gibi tabela var, insan geçemez diyor. Yani bu saatte bu yolda insanın ne işi var? Uzunları açınca görüş mesafesi biraz daha iyi oluyor. Biraz daha artıyor. O aşırı bir sis var. Şu anda bu sis iyi. Yani az önce gözümün önünü göremiyordum. Gerçekten acayip bir sis var ya. Hatta buraya bak, navigasyona bakıp gidiyordum yani yola. 100 metreye kadar düştü diyebilirim. O da net değil yani görüş mesafesi. Biraz yavaş da gitmek lazım ama yani şimdi yollara çok böyle aşırı da virajlı bir yol değil. Sadece tek tehlikesi bu yolun önünüze hayvan çıkabilir. Yani bu sis olsa da olmasa da bu yollarda hayvan atlayabiliyor. Skorovice diye şehir merkezindeyiz. Biraz sonra Avusturya sınırına gideceğiz. Avusturya sınırına az kaldı. Yaklaşık bir 10 kilometre kaldı diyebilirim. Belki daha bile azdır. 7 kilometre falandır. Şuraya bak ya. Abi bu kadar sis olur mu ya? Şu anda bayağı düştü görüş mesafesi. Şeyden, navigasyona güvenerekten gidiyorum. Yani çok virajlı olduğu zaman yavaşlıyorum. Ama normal virajsa bir de her gün gidip geldiğimiz de yol aslında. Biraz daha alıştık da. Uzunları açınca biraz daha uzuyor. 100 metreye kadar görebiliyorsun. Bunları kapatınca 70, 60, 50, 60, 70 arası görüş mesafem var. Bunu açınca da biraz bulanıklaştırıyor şeyi, görüntüyü yani. Vallahi birkaç gündür sis var ya. Ben anlamadım bu yollarda böyle sıcaklık falan çok değişiyor burada. O yüzden tepelerde kalıyor. Buraları biraz daha aşağılarda mı kalıyor? Tepede mi kalıyor anlamadım. Buralar aşağıda kalıyor galiba. Avusturya'ya göre. Gündüz de sis vardı ya bu yolda. Baksana abi, gözünün önünü göremiyorsun ya. Sis olmasa bayağı uzun görüyorsun. Sis varken çok sakat yani bu yollar.
Yani Çek Cumhuriyeti normal. <clears throat> Böyle yolların olması normal. Zaten gittiğimiz yollarda doğru düzgün otoban yok. 60-70 kilometre otoban var. Onun haricinde hep böyle Bundesstraße dediğimiz orman yolları, köy yolları falan filan. Önümüze tilkiler, ceylanlar, geyikler, ne ararsanız çıkıyor. İki şeritli yola, yani iki şeritli yola geçtik. Dikkat diyor. Dikkat değil, pür dikkat kardeş. Oo, iyice gitti. Oy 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 oy. Dün bu yolda kamyonun, benim önümde bir kamyon vardı. Çek plakalı. O da bayağı hızlı gidiyordu. Onun önüne bir ceylan çıktı yani geçti. Çarpmadı. O burada iyice düştü görüş mesafesi. Buradan hepten düştü. Şu anda 40 diyebilirim yani. 40 metre. 30 metre maksimum. Bilmiyorum o kameradan nasıl gözüküyor ama şu navigasyon olmasa bu yolda hani böyle bu kadar tabii biraz daha hızlı gidemezsin. Çünkü burada yolların hani çok virajlı olursa şey yapıyorum, hani yavaşlıyorum. Bu şu an normal gidişatına göre olduğu için yol çizgilerinden yolu hesaplayabiliyorum nasıl geleceğini. Yoksa tabii bu siste hızlı gidilmemesi gerekiyor. Yani ne olacağı hiç belli olmaz. Sen dikkat edersin, karşı taraf dikkat etmez, göremezsin falan filan. Biraz daha azalmaya başladı şu anda sis. Hatta gitmeye başladı diyebilirim. Ara ara yer yer geliyor gidiyor. Ama yine de tam olarak gitmiş değil. Yollar böyle ya, oluyor böyle sisler, karlar, çamurlar, yağmurlar. Biraz sonra Avusturya sınırına gireceğiz. <clears throat> Linz istikametine doğru gidiyoruz.
<clears throat> Şimdi burada bir viraj gösteriyor bak. Bu tabelada da gösteriyor, burada da. Burada biraz hafif yavaşlayacaksın. Şimdi tam seçemiyorum nereden. Dönüş. Heh, az ileride. Ha, buradan bak. <clears throat> Şuraya bakar mısın ya? <clears throat> Bu yola iyilik. <clears throat> Yoldan son durumlar böyle arkadaşlar.
400 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Yoldan son durumları aktardım.
Dümdüz ilerleyin.
Avusturya sınırına girdik herhalde. Oy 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 oy. Yol 30'a düşüyor. 30'a düşüyor. Durum bu. Şimdi devam edeceğiz yolumuza. Bu yol bitmez böyle bayağı bir 25 kilometre 30 kilometre daha böyle gider. Görüşürüz arkadaşlar.